Müsabaka başladı. Onur Bulut. Van Drongelen mücadeleden galip ayrılıyor. Sert bir pas oldu. Soner Aydoğdu. Topu alıyor. Çok önemli bir müdahale. Soner Aydoğdu. Zeki Yavru. Holse. Schindler vites yükseltiyor. Topa değil rakibe müdahale etti. Faul. Şatka. Sola doğru bir top. Emre Kılınç. Hakem düdüğünü çaldı. Acaba ne karar verecek? Beşiktaş rakibine fırsatı altın tepside sunuyor. 1-0, hiç tereddüt etmedi. Gözünü bile kırpmadan attı.
Kaleci bu kadar erken davranmasaydı şansı olabilirdi.
Harika bir başlangıç. Şimdilik her şey yolunda. Svensson. Onur Bulut hemen müdahale etti. Beşiktaş erken bir vakitte geriye düştü. Ama önlerinde daha uzun bir zaman var.
Maç başında pek hazır bir görüntü sunmadılar. Çok geç olmadan uyanmaları lazım.
Şut deniyor. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Beşiktaş kontrataklarda çok güçlü görünüyor. Net, hızlı ve en önemlisi de taktiklerine güvenen bir ekip.
Soner Aydoğdu.
Beşiktaş sakin olmalı ve oyun planlarını işletmeye odaklanmalı. Vakitleri var.
Kontratağa başlatabilecek mi? Onur Bulut. Alçaktan oynuyor. Şatka. Soner Aydoğdu. Holse. Rakibe izin vermiyor. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Holse. İşte karşı hücum için fırsat. Güvenli oynuyor. Zeki Yavru. Schindler. Holse. Koridora yolladı. Schindler kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı.
Svensson depara kalktı. Çok güzel okudu. Onur Bulut. Soner Aydoğdu. Şimdi kontratak zamanı. Açıkçası pek de sonuç beklenilecek bir hücum değildi. Tempo yükseltebilirler. Onur Bulut. Orta geldi. Vuruyor. Bola. Samsunspor tekrar deneyebilir. Elleriyle teslim etti. Güzel vurdu.
Elinden gelenin en iyisini yapması gerekiyordu. Öyle de yaptı.
Yakalayabilecek mi? İlerleyecek bir yol buldu. Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek? Bola nihayetinde istediğini alamadı ama kolay da pes etmedi.
Özgüveni takdire şayan ama kararları pek değil. Dersini almıştır eminim.
Soner Aydoğdu. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Rafa Silva geçmeyi başardı ve şut geldi. Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Beşiktaş ilk köşe vuruşunu kullanacak. Zeki Yavru topu uzaklaştırmayı başarıyor.
Two added minutes has been indicated.
Kurtulmayı başardı. Hareketli birini bulmaya çalışıyor. İlerlemenin yolunu buldu. Kafa geliyor ve top sahipsiz kaldı. İlk yarının son saniyelerinde kaçan çok önemli bir fırsat. Sergiledikleri istikrarlı oyunla maçta ihtiyaçları olan golü bulmayı başardılar. İki tarafta yüksek efor sarf etti ama yalnızca biri golü bulabildi. İlk yarı sonunda skor 1-0.
And please welcome our lads to the field. Substitution for Besiktas, number 73, number 18, João Mario.
İkinci yarı başladı.
Beşiktaş için henüz paniğe kapılacak bir durum olmasa da ikinci yarının başlarında gol bulamamaları durumunda düzen değişikliğine gitmeleri gerekebilir.
Coming on the field, number 15, Oxlade-Chamberlain. Number 23.
Holse. Soner Aydoğdu golünü attı, devamını arıyor. Ve kendini yerde buluyor. Zeki Yavru birçok modern mevkidaşı gibi savunma hattının ilerisinde de iyi bir iş çıkarıyor.
Belli ki risk alacak havada değil.
Onur Bulut tam ortaya.
Bugün bu tür bir pas denemesini ilk kez görüyoruz. Oyunu açmak için geldiği belli.
Holse tehlike teşkil etmeyi başaramayan bir hücum denemesi. Bir fark var. Beraberliği kovalıyorlar. İlerliyor. Vites yükseltiyor.
The attendance for this match was
Artık böyle oynanması gerekiyor. Tartışmaya kapalı.
Tekrar tekrar geliyorlar.
29,514.
Böyle devam edebilecekler mi göreceğiz.
Muandil Bacci. Güzel denedi. Her şey farklı olabilirdi.
Büyük bir fırsat kaçtı. Bu şekilde oynamaması gerekirdi.
Gedson. İleri doğru.
Beşiktaş yalnızca bir farkla geride olsa da pek tehdit eden bir top oynamıyorlar.
Muçi. Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse. Güzel aşırttı. Holse. Güzel oynadı. Yakında arkadaşı var mı? Gerçi ihtiyacı olmayabilir. Zeki Yavru. Oxlade-Chamberlain. Ve top kalecide. Bola. Soner Aydoğdu. Muandil Maci. Muçi. Jetson. Kaba kuvvet işe yaradı.
Umut vadeden bir yaklaşım sergiliyorlar. Dikkatlerini toplayıp mücadeleye devam ederlerse işler iyiye gidebilir.
Muçi. Top sürmeye devam ediyor. Güzel ilerledi. Çok güzel. Topa ilk kim yetişecek?
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
İlerlemeyi başardı. Schindler. Rafa Silva. Schindler. Schindler. Ah! İkinci gol geliyordu.
Kazanmayı kendine görev edinmiş cidden.
Substitution in progress.
Samsunspor hocası oyuncuya son direktiflerini veriyor. Onur Bulut.
Tayi. Enfes bir hareket. Doğrudan müdahale.
Bu defteri kapamanın zamanı geldi diye düşünüyorum.
Muçi serbest vuruş kullanacak.
There will be 1 minute added time.
Sanki topun karşı ceza sahasına gitmesi gerekmiyormuş gibi davranıyorlar. Oynamaları gereken yer orası.
Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Buraya kadar maç bitti. Maçın sonunda bir gol kazananı belirlemeye yetti.